Ferdi Tayfur, on beş Kasım bin dokuz yüz kırk beş yılında Adana'nın Hürriyet Mahallesi'nde dünyaya gelmiştir. Türk müziğinin efsane isimlerinden biri olarak tanınan Tayfur, özellikle arabesk ve Türk halk müziği tarzındaki şarkılarıyla gönüllerde taht kurmuştur. Müzik kariyerine bin dokuz yüz altmış sekizde ilk kırk beşliğiyle başlayan sanatçı, Çeşme, Ben de Özledim, Emmoğlu ve Bırak Şu Gurbeti gibi şarkılarıyla büyük çıkış yakalamıştır. Bugüne kadar yaklaşık otuzdan fazla albüm yayınlayan Tayfur'un yüzlerce şarkısı bulunmaktadır. Sinema dünyasında da büyük bir iz bırakan sanatçının ilk filmi Çeşme ile beyaz perdeye adım atan Ferdi Tayfur, yaklaşık kırkından fazla filmde rol almış, bir dönemin Ferdi karakteriyle özdeşleşmiştir. Sanatçının hayatı, fakirlikten zirveye uzanan bir başarı hikayesidir. Genç yaşta babasını kaybetmiş ve ailesini geçindirmek için çeşitli işlerde çalışmıştır. Şöhrete ulaştıktan sonra ise müzik ve sinema dünyasında önemli bir figür haline gelmiştir. Ferdi Tayfur, hala müziğiyle ve geçmişte bıraktığı eserleriyle milyonların gönlünde yaşamaktadır. Sanatçı, iki Ocak iki bin yirmi beş tarihinde kaldırıldığı hastanede dünyasını değişmiştir. Sanatçımızın ailesine, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı dileriz.